Bilmem neymiş de.
Merhaba, hoş geldiniz videoma.
Beni de götüreceklermiş.
Ben bugün birazcık ortalığı dağıttım.
Harika bir şey.
Hava güzel, keyif verdi herhalde havanın güzelliği.
Gelecek hafta.
Bunlar benim kız şeylerime, aslında büyük kıza aldığım şeyler.
Onlar iki ay kalacak.
Örgüye biraz ara verdim.
Onunla kalacağım.
Sıkılmış olabilirim. Güzel ipler almıştım ama örmeyeceğim artık, kaldırdım.
Sen
Bunları taktım şimdi kafaya, bunları halledeceğim. Bunlar mutfak bezleri. Bayağı uzun süre oldu ben bunları alalı. Hatta çok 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 oldu.
Sana geri döneceğin için.
Üsttekiler krem. Birinin altı pembe, birinin altı yeşil, birinin altı da sarı. İkişer tane bunlar. Bunların kenarına bir şeyler ayarlayacağım. Boş havlu sevmiyorum ben. Bunları da almıştım. Havlular. Ama acayip kaliteli havlular. Şu bezler de keza öyle. Şu minik havlular yani eh işte öyle. Ama büyük havlular şu üç tanesi sarı. Şu bordomsu gibi olan ve pembe şeyin yeri çok güzel. Şu karşıdaki nakışlı olanları da unuttum. Gezmeye gittiğim bir yerden almıştım onları. Üç tane almıştım. Bir tane benim de var. Hala çekmecede sanırım. Tam hatırlamıyorum. Ama benim de vardı tek. Bunları çıkardım ben. Bunların kenarlarına bir şeyler uydurmak istiyorum. Benim de çocuklara yaptıklarımız da çok çok fazla iğne oyaları ve dantelleri oldu. Bunları böyle daha kullanılır, daha göz yumuk kullanılır, rahatlıkla el atılır bir şekilde yapmak istiyorum. Birazcık böyle ben şey seviyorum. Dantelleri çok seviyorum. Küpür değil de dantelleri çok seviyorum.
Aldık.
Bunların kenarına bir şey ayarlamayı düşünüyorum. Bakalım ne olacak.
Her hafta koca bakan
Bilmiyorum. Bir hazırlık yapmam lazım. Gidip bir şeyler bakmam lazım tuhafiyeye.
taşçı
Bakalım neye uygun göreceğim bilmiyorum.
Ben zengin kız değilim baba.
Tam karar verip aldıktan sonra hepsini yaparım. Bunlar kızların.
Anlıyorsun.
Şunlar üçer tane
Şimdi bana ne olmak istediğini
kızları almıştım. İki takım almıştım bunları. Şöyle çeşitleri. Bunlardan üçer tane kızları aldım. Bunların kenarlarına dantel alacağım.
Ama beden bir sakat olacağım.
<clears throat> Şuna küçük bir şey yapabilirim. Kendiminkini de öyle yaptım zaten. İncecik bir şey geçtim. Tek tarafları küpürlü bunların.
Bunu da tam gelin diye aldık biz bunu. Kız Cem'le. <laughs> Birlikte gitmiştik. Bunu birazcık daha gelin yapabilirim. Çünkü çok kaliteli yeri. Yeri çok güzel. Şu üç havlunun yeri acayip güzelmiş. Aynı markalar bu arada. O yüzden sanırım. Bunlar daha şey. Eh. Şunlar var ya acayip kalın, güzel. Tam su çekecek şekilde. Onları daha güzel, daha ağır bir şeyler halledelim. <clears throat> Şunlar nispeten daha hafif olsun. Birkaç gün önce dışarıya çıkmıştım. Benim banyo havlularım bayağıca bir eskidi. Şunu yine de öylesine kıytırık mıytırık aldım. Kıytırık derken hiç de kıytırık değil. Hani böyle takım falan değil en azından, böyle diyeyim. Şöyle alayım şuraya. Güneş yansımasın. Heh. Şöyle banyo havlusu aldım. Bunun da kenarına bir şey yapayım. Dediğim gibi ben bomboş havlu sevmiyorum. Kullanamıyorum zaten. Bunu da kenarını yapayım, kaldırayım. Temizcek dursun. Bunu aldım. Bunları da hepsini aynı yerden aldım. Şu aynı marka değiller elbette. Şu banyo havlusunun dışındaki şu iki havlu acayip güzel, böyle bambuymuş bunlar. Çok beğendim bunları. Ben bunları birazcık şey olsun istiyorum. Çok kullandım ben. İğne oyalı da, dantelli de çok fazla kullandım. Artık böyle şey, gerek Pinterest'te falan görüyorum şey, bir de um, English Home'da, işte Coco'da,
Anne, baba, size bir sürprizim var.
Özdilek'te falan, hani markalarda, hatta Denizli'ye gittiğimizde de öyleydi, gördüm. Çok çok gördüm hatta. Böyle çok basit tığ işleriyle, yünden yapılmış tığ işleriyle çok güzelleştirmişler. Hem yünden yapmışlar hem koton iplerden yapmışlar. Böyle kabacaymış gibi ama çok gösterişli. Bütün markalar kullanıyor bunları. Benim de bir şeyin aynısını yapmak gibi bir huyum yok. Bunlara kendimce bir şeyler uydurup hani böyle kalınca, kabaca iplerle yapmak istiyorum. Bakalım bir şey bulur çıkartırım illaki. Özellikle bunlar dediğim gibi yumuşacık, çok kaliteli. Hamur gibiler. Bu da öyle ama bunun şeyini alacağım. Bu havluların, el havlularının banyo havluları vardı. Açık söyleyeyim, param yetmedi. Yanımdaki param yetmedi. O yüzden onları ayırttım. Bir ara gidip alacağım.
Şu aralar gidip alamam. Çünkü çitten atladım. Ayağım çok kötü oldu. Kütledi ayağım. Başka da hiçbir şey olmadı. Canım falan yanmadı. Ama ayağım çok kötü şişti. Öyle çok da göstermek istemiyorum da. Aslında şöyle bir şey oldu ayağım. Yumuşak büyük terlik giydim.
Hazır mı?
Acayip şişti, morardı. Kötü oldu ayağım. Yürüyemiyorum. Yürümem zaten şu ara. Birazcık bir şeyler oturduktan sonra, ayağım düzeldikten sonra gidip alacağım. Bunu daha önce de koymuştum şunları da. <clears throat> Sofra bezlerimi. Bunların kenarına ben batacaktım. Tığ batacaktım. Bunun kumaşı çok böyle şey diyeyim, kaliteli. Aslında giysi kumaşı bu. Güzel bir şey. Komşum dikti bunları. Tığ batmaya kalktım. Aa, ciddi anlamda hem zor, zorluktan ziyade tığ battığım yerlerde iz kalıyor. Ve o hiç, hiç güzel olmadı. Tülbent gibi hemen böyle yerine kayan, kendini kaybeden bir durum da değildi. Delik kalıyor yani, şey oldu. İnsanın canını sıkıyor. Şurada bir yerlerde vardı hatta da. Nerede acaba? Bulabilecek miyim ki? Bulamayabilirim. Ha evet, şurada.
Bak, ben buraya flört etmeye gelmedim.
Delik kalıyor.
Senden görmeni istediğim bazı resimler var.
İşte bak, yerleri belli.
Ve ben senin gerçek bir işini görmeni istiyorum, anladın mı?
Konferans salonundaki
O yüzden bu hoşuma gitmedi benim.
Ama onun da bir ilgisi yok.
Ben bunlara güpür ve dantel dikeceğim.
Benim fikrimden sana ne?
Hazırdı. Burada elimde var danteller.
Para kazanmak için çalışmak gerek.
Ama bunların üstüne daha da alacağım.
O yüzden benim boş boş dolaşacak vaktim yok.
İşte diğerleriyle artık hepsini bir toparlarım, dikerim.
Eğer iyi değilsem başka bir iş bulmam gerekiyor.
Bunları kendim dikebiliyorum, makineye çekebiliyorum. Böyle kendi işimi görecek, yırtığımı söküğümü dikecek şekilde, minik şeyler yapabilecek şekilde dikiş dikebiliyorum. Makinem de var. Orada sıkıntı yok. Şimdi ben bunları toplayayım, bir şeye benzeteyim. Ondan sonra da yapılmış halini tekrar çekeceğim.
İyi misin? Diğer yazı da harika. Ama babanın evine gitmekten vazgeçmedi.
Şurada battaniyem de duruyor. Çekip döneceğim. Şuradan devam edelim, yarım yamalak. Banyo havlusunun kenarını böyle yaptım. Daha hepsini bitirmedim. Dantelleri falan geçirmedim de. Şöyle kolaycık. Çok ağır bir şey yaptım mı kullanamıyorum. Elim varmıyor kullanmaya.
Şu zaten kendinden de şöyle hemen bir renk kattım karşı tarafına. O kadar. Bunlar çifti. Birer tane kızların. Şöyle. Bunlar da oldu. Bu tek büyük kızın. Bunda sadece saçakları vardı. Ona da böyle bir hareket olsun diye bunu yaptım. Bunlar, bunu da kendime ortada kullanmaya yaptım. Bağırsın istedim biraz. Bağırttım. Bunlar da kalmış ipler. Kalmış ipleri bitirmeye çalışıyorum hem. <clears throat> Hem moda hem de seviyorum böyle bir şeyleri herhalde. Bağırttım da. Bir de bu kalan son beş motif ve kenarına da şunları yaptım. Şöyle kullanmalık havlularımız olmuş oldu. Yerimden kalkamıyorum. Oturuyorum şu anda. Kalkamayacağım. İlk hatta dokunsanız ağlayacak şekildeyim. Ayağım çok kötü. Canımı yakıyor. Dışarı çıkıp malzeme alamam. Elimdeki malzemelerle, kalan iplerle bunları yaptım. Elimdeki motiflerle. Biraz geçmesi lazım ki dışarı çıkabileyim. Midem çok kötü. Ayağım kırıkmış, alçıya alındı. Canım yanıyor. Bakalım. Hayırlısı. Dışarı çıktığımda geri kalanları da yapacağım, bitireceğim. Öyle toptan göstereyim. Şu an dışarıya çıkma durumum, bir şey alma durumum falan yok. İşte böyle. Teşekkür ederim seyrettiğiniz için.